Özellikle ikinci sezonu ile reytingleri kasıp kavuran, Gelin dizisinin karizmatik oyuncusu Cenay Türksever'in neden diziden ayrılması gündem oldu. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Neler oluyor? Gelin dizisi ilk yayımlandığı zaman oldukça düşük reyting aldığı için, final yapma gibi çok zor bir durumla karşı karşıya kalmıştı. İlk sezonunda hafta sonları izleyici karşısına çıkan eşsiz yapım, Gelin dizisinde yetkililer başrol değişimi yaparak bu durumu ortadan kaldırmayı düşünmekteydiler. Bunun için erkek başrol oyuncusu Cenay Türksever ile yolların ayrılması düşünülmekteydi. Başarılı oyuncu bu durumu fark edince özellikle yaz tatilinde herkes tatil yaparken, o kendisini geliştirmek için özel kişilerden oyunculuk eğitimleri almayı tercih etti. İkinci sezonda artık eski Cenay'dan eser elamet kalmamıştı ve dizinin reytingleri de giderek yükselmeye başlamıştı. Artık Cenay tehlikeyi atlatmış ve özellikle Talyaçelebi ile uyumu seyirci tarafından desteklenmeye başlamış durumda. En önemlisi de dizinin hafta içi her gün yayımlanması, dizinin fan kitlesini de artırmış durumda. 13 Mayıs 1990 yılında Bulgaristan'da hayata gözlerini açan Cenay Türksever, pes etmemenin ne olduğunu biz sevenlerine en iyi şekilde göstermiş oldu. Şu an itibariyle Gelin dizisinde her şey normal durumda ve hatta 3. sezonda da dizinin yayımlanması düşünülmekte. Bizler Cenay Türksever'e iş hayatında başarılar, özel hayatında ise mutluluklar dileriz. Peki sizler Cenay Türksever'in oyunculuğu hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.